I could swear it's been seven hundred degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out of air and now it's starting to spin.
Sonunda.
You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet I could swear that I'm fainting.
Günaydın arkadaşlar. Yine Kiev'den yağmurlu, hatta fırtınalı bir güne uyandık.
I think I'm losing my sight.
Şu an böyle göründüğüme bakmayın, ben sırf size günaydın demek için bir sığınma yerine geçtim.
I swear I'm hitting the floor.
Ya şemsiye almıştım buraya gelmeden. Daha ilk yağmurda o da hafiften kırılmaya başladı. Kiev ya, Mayıs ayındayız be kardeşim, bu ne yağmur, bu ne soğuk ya. Arkadaşlar şemsiyem gerçekten bu yolculuğun sonunda bana veda edecekmiş gibi görünüyor. Çok üzgünüm. Yağmurdan kaçmak için bir metro istasyonuna girdim. Şemsiyem daha bugünden pert maalesef. Kiev'de metro istasyonları böyle. Aşağıda restoranlar ve eğlence şeyleri varmış. Burada da bayağı aksesuar, takı. İnsanlar herhalde tek taş yüzüğü buradan seçiyor metro istasyonunda. Metro istasyonu sanki küçük bir alışveriş merkezi gibi bir şey. Yani A V M'lerde görebileceğiniz birçok şey ve marka burada var. Hatta yüzde elli indirim bile var. Quick photo isterseniz onu da metro istasyonunda yapabilirsiniz. Ve eğer gerçekten inanırsanız metro istasyonunda protez tırnak bile taktırabilirsiniz. İnternet kafe, oyun vesaire gibi bir yer arıyorsanız o da metronun alt katında. Yalnız ben de bir etrafa bakayım derken bayağı dolandım. Bu metro istasyonu da tahminimden çok daha büyükmüş. Sürekli bir yere dönüyor. İnşallah çıkacağım zaman doğru yolu bulabilirim. Şuradaki nargileleri görüyor musunuz? Gerçekten metro istasyonunda her şey var ya. Görmediğim bir şey yok sanırım. Bakın arkadaşlar, metroda ilginç bir mağaza da buldum. Hello.
Hello.
Bu arada video çekmemi istemezse diye şöyle bir baktım, bir şey olmaz gibi kafasını salladı. Aşırı mutlu oldum şu an. Baksanıza arkadaşlar. Matruşkalara bakın.
Yalnız bu da tam matruşka değil de sanki aile matruşkası gibi bir şey. Bakın arkadaşlar, hepsi el yapımı. Şimdi bir de fikir almak için fiyat soracağım. How much is this?
five hundred grivna.
Grivna. Okay, thank you.
This is handmade painting.
Um, beş yüz grivna. Bir grivnanın yaklaşık üç buçuk olduğunu düşünürsek hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu el yapımı işlemeymiş. Zaten arkasına bakınca da anlıyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir işçilik var. Tabii fiyatları da normal olarak biraz pahalı. Arkadaşlar bakın, şu an denediğim şeyi size göstermek istiyorum. Yakışmış mı? Bu Ukraynalıların yöresel bir süsü, el yapımı. Çok merak ettim. Aslında dışarıda bunu gördüğüm için girmiştim. Zaten deneyebilir miyim dedim. Sağ olsun izin verdi buradaki teyze. Fiyatı üç yüz elli grivnaymış. Yani o da yüz Türk lirasına falan denk geliyor. Tabii benim için pahalı ama yine de denediğim için mutluyum. Aslında benim bayağı hoşuma gitti ama ne yazık ki buradan elim boş ayrılacak gibiyim. Yine de bir hatıramız oldu. Arkadaşlar burası da metronun alt katı. Oyun oynamak isteyenler buraya geliyor sanırım ama bomboş. Metronun alt katında yiyecek yerleri falan var ama genelde bomboş. Ve galiba biraz yıkık bir yer burası.
One eternity later.
Yağmurlu bir üç saatin sonrasında sonunda kamerayı açabildim. Şu an yağmur kısmen durdu sayılır. Birazcık da güneş çıktı sayılır ama donuyorum. Burada bir ağaç altındayım ve kısmen de olsa bu az yağan yağmurdan beni biraz koruyor. Dolayısıyla söylemek istediğim her şeyi de size burada söylemek istiyorum. Şimdi benim bugün amacım aslında buradaki bir adaya gitmekti. Bunun aynısını size birazdan anlatacağım. Çünkü güneş çıktığına göre umarım gidebileceğimi düşünüyorum. Kiev şehrinde birkaç tane ada var. Bunların biri Trukhaniv Adası ve bu adaya köprüyle gidebiliyormuşuz. Yani yayaların geçebileceği bir köprü üzerinden yürüyerek bir adaya ulaşabiliyormuşuz. Tabii bunu okuyunca bana çok garip geldi. O yüzden bunu kesinlikle görmek istiyorum. Umarım şimdi güneşten de biraz cesaret alarak size bu adayı gösterebileceğim.
Are you you speaking English?
Yes.
Yes. Yes. Uh, you uh, blogger, you uh, vlogger in YouTube.
<laughs>
No? Слушай, you're very beautiful to Maybe uh, because I'm.
<laughs> Thank you so much. Arkadaşlar nadir de olsa İngilizce bilen Ukraynalılar da çıkıyor ve genelde sokakta laf atıyorlar. Ama gerçekten Ukraynalılar çok sevecen ve kibar insanlar. Yani hiçbir rahatsız etmiyor en azından. Çok şükür ben şu an bir rahatsız eden herhangi biriyle karşılaşmadım. Neyse, sonuç olarak şu an gerçekten galiba gerçekten yağmur durdu. Umarım tekrar başlamaz. Ve şu an güneşi görmenin mutluluğuyla enerjim yerine geldi. O zaman bugün geç de olsa gezmeye şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar şu anda yine Kiev'de yeraltı geçitlerinden birindeyim. Arkadaşlar tüm sözlerimi geri alıyorum. Gerçekten hava sıcak falan değil. Zaten sıcak değildi de güneş falan yok. Anında geri gitti. Şu an donuyorum. Keşke şu maske şu an atkı olsaydı ama Mayıs ayındayız diye yanımda çok az kalın şey getirdim. Hiç kışlık bir şey getirmedim ve şu an çok zor durumdayım. Bu arada size çok fazla görüntü sunamıyorum. Çünkü gerçekten şu an hava kamerayı çıkarmaya hiç uygun değil. Hatta kamerayı tutamıyorum bile elimde. O kadar soğuk ve rüzgarlı. Arkadaşlar şu anda Dostluk Kemeri'nin oraya geldim tekrar. Bakın şu karşıda gördüğünüz bir ada aslında. İsmi Trukhaniv Adası ve şurada gördüğünüz köprü üzerinden geçiş yapabiliyorsunuz ve o köprüden sadece yayalar ve bisikletler geçiyor. Şimdi umarım oraya gidebileceğim eğer soğuktan donmazsam. Bana şans dileyin.
Ратата получил Виталий! А давайте, давай лайк на миньончика, собачка. Лайк на миньончика.
Çok güzel ya. They are so beautiful. So sweet. <laughs> I'm making video. <laughs> Arkadaşlar bakın o gördüğüm teyze koluma bunları verdi. Ay çok güzel ya. Aşırı güzel bir şu an kolumda durmaları. Yeah. <laughs>
На, сними.
Thank you. Spasiba. Yeah, it's okay. It's okay. Just oh, oh. <laughs> Oh my God.
Я забув вот это.
Arkadaşlar bugün evden ne yapmayı umarak çıkmıştım hiç hatırlamıyorum ama herhalde başıma gelmeyen kalmamıştır bugün. Zaten rüzgardan, yağmurdan ve çamurdan yeterince nasibini almış olan ben, bir de kuşlar saçlarımı dıdıkladı. Gerçekten bugün çok garip bir gün oluyor ama şikayetçi değilim, ben gayet mutluyum. Eğer yağmur tekrar başlamazsa Trukhaniv Adası'nı da bugün içinde görmek istiyorum.
Şu anda köprüyü görüyorum ama oraya nasıl geçeceğimden çok emin değilim. Birazcık tahmini yürümeyi düşünüyorum ama umarım kaybolmam. Şu karşıda işte, şurası ada. Ben de şimdi şöyle bir küçük patika yoldan yürüyorum. Adaya gitmek için Kreşçatik Parkı'nın oradaki köprüden geçmek gerekiyormuş. Sanırım ben de bu aşağıdan Kreşçatik Parkı'nın bir tarafına bağlanacağım. Tam olarak nereye gittiğimi bilmiyorum ama görünüşe göre doğru görünüyor. Tahminime göre şu an doğru yerdeyim. Köprüyü görüyorum şu an karşımda. Birazdan ben de adaya yürüyerek geçeceğim köprüden sonra. Yalnız fark ettiniz mi bilmiyorum. Burnum falan kıpkırmızı oldu. Çok üşüdüm bugün. Yine de değiyor gerçekten. Şimdi köprüye yürüyerek gidiyorum. Arkadaşlar bakın karşınızda Trukhaniv Adası'na giden yaya ve bisiklet yoluna açık köprü. Gerçekten deneme yanılma yoluyla buldum köprüyü. Bakın şu karşıda gördüğünüz nehir Dnipro Nehri ve onun arkasındaki de Trukhaniv Adası. Bu köprü trafiğe kapalı, dolayısıyla istediğiniz gibi içiniz rahat bir şekilde yürüyebilirsiniz. Ve şu an çok garip ama buradan adaya gidiyorum. Arkadaşlar bakın suda girdaplar var küçük küçük. Kamera çekiyorum bilmiyorum ne kadar belli oluyor ama yukarıdan bayağı belli oluyor. Suda küçük küçük girdaplar var ama bir sürü. Gerçekten Dnipro Nehri'nin her yeri girdap dolu. Ve sonunda adaya geldik arkadaşlar. Adanın girişi başlangıcı şöyle bir yer. Aslında hava biraz açık olsa çok daha güzel görünebilir ama şu an biraz kasvetli duruyor.
Arkadaşlar Trukhaniv Adası şu anki ambiyansıyla gayet kasvetli duruyor ama inanması güçtür. Yazları Ukraynalılar buralara şezlong atıp güneşleniyormuş. Arkadaşlar ben soğuktan donmuş olsam da amacıma ulaştım ve Trukhaniv Adası'na ulaştım. Arkamda Dnipro Nehri ve biraz uzağında da Dostluk Kemerini görebilirsiniz. Beni göremiyorsanız çünkü gerçekten rüzgar çok fazla. İnsanlar Dnipro Nehri'ne balık tutmaya geliyor bu adaya. Herkes balık tutuyor burada. Her ne kadar soğuktan donuyor olsam da amacıma ulaştım. O yaya yolundan olduğu köprüden geçerek Trukhaniv Adası'na ulaştım. Gerçekten güzel bir deneyimdi. Yani hiç bir adaya köprüden geçerek gidebileceğimi düşünmezdim. Keşke havada biraz daha güzel olsaydı. Ama eğer ola ki siz Kiev'e gelirseniz ve güneşli bir havada gelirseniz kesinlikle buraya gelin görün derim. Belki şezlongların çıkarıldığı, insanların biraz daha tatil havasında olduğu dönemleri de yakalayabilirsiniz. Arkadaşlar yine yağmur aniden bastırınca ben kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Bugün benim Kiev'deki son günümdü. Yarın buradan Lviv'e geçeceğim ve son günümde gerçekten fazlaca gezebilmek, size de fazlaca gezdirebilmek isterdim ama hava durumundan dolayı bu pek mümkün olmadı. Umarım canınızı sıkmamışımdır ve bu arada umarım yeni aksesuarımı da yakıştırmışsınızdır. Yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Ukrayna'dan ayrılmadan önce bir tane hatıram olsun istedim buradan. Ve arkadaşlar yine bir videonun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve yorum yaparak da destek olmayı unutmayın. Eğer videolarım devamlı bekliyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman Kiev'deki son günümden hepinize hoşça kalın demek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Merhaba.
Öteki taraftan gelseydik ya. YouTube kanalım.
Evet.
Merhaba, ne diyeceğiz, ne dememiz gerekiyor? Şu an ne, ne sunuyorsun, ne yapıyorsun? Destek olalım.
<laughs>
Ceeyys'in kanalına abone olmayı unutmayın. Kiev'deyiz şu anda. İnsanlar dışarıda. Mükemmel bir şehir. Fırsatı olan, imkanı olan herkesin gelmesini tavsiye ediyoruz. Ee, korona bittikten sonra inşallah e, sokaklar daha da dolar taşar. Mutlaka bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Ana <laughs> Ana maya sistra. Ana maya sistra.
<laughs> Spasiba.
Etane etane maya patruşka. Ne ne neydi? Kız, kız arkadaş neydi? Ana maya sistra.